Ve nefesler tutuldu. Herkesin gözü kulağı o duruşmadaydı. Acımasızca katledilen ve tüm Türkiye'yi yasa boğan Narin Güran duruşmasının 3. gününde merakla beklenen karar çıktı. Amca Salim Güran, anne Yüksel Güran ve ağabey Enes Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına mahkum edildi.
Kimsede derdimiz yok. Yalvarıyorum size, yalvarıyorum size. Bütün Türkiye'ye yalvarıyorum. Kızımı çıkartın, o benim nar çiçeğimdir. O benim narinimdir. O benim kalbimdir.
Anne kameralara yalvarmış, amca her yerde aradığını söylemiş, ağabey de kardeşimi istiyorum demişti. Tüm Türkiye'nin nefesini tutarak takip ettiği o davada karar açıklandı. 3 aile üyesi ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Henüz 8 yaşında vahşice katledilen Narin Güran cinayetine ilişkin davanın ikinci duruşmasının 3. gününde amca Salim Güran, anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran ve itirafçı komşuları Nevzat Bahtiyar hakim karşısına çıktı. Gergin geçen duruşmada ilk sözü anne Yüksel Güran aldı.
Yüreğim yaralıdır. Rabbim benim şahidimdir. Rabbim benim kefilimdir. Kızımın asla katili değilim. Burada herkese söylüyorum. Başım diktir. Beraatimi istiyorum.
Hemen ardından söz verilen Nevzat Bahtiyar da yine amca Salim Güran'ı işaret etti.
Narin'i ben öldürmedim. Cesedini Salim Güran verdi. Ben de cesedi taşıma cezam neyse razıyım. Yemin ederim kesinlikle Narin'i öldürmedim.
Ağabey Enes Güran da suçsuz olduğunu söyleyip beraatini talep etti.
Ben de doğruyu konuştum. Yalan konuşmadım. Hakkımı yiyenlere hakkımı helal etmiyorum. Üzerime atılı suçları kabul etmiyorum. Beraatımı istiyorum.
En başından beri baş şüpheli olan amca Salim Güran'a söz hakkı verildi.
Narin benim yeğenim ve canımdır. Bu dünyada ona zarar verecek son kişi benim. Affedersiniz, öküz meydandadır. Beraatimi istiyorum.
Bu savunmaların ardından ara veren mahkeme başkanı saat 21.30'da merakla beklenen kararı açıkladı. Amca Salim Güran, anne Yüksel Güran ve ağabey Enes Güran iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapse mahkum edildi. Komşu Nevzat Bahtiyar'a da suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme suçundan sadece 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi. Kararın ardından Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin başta olmak üzere birçok siyasi ve ünlü isimden dikkat çeken paylaşımlar geldi. Bu paylaşımlarda adaletin yerini bulmasından duydukları memnuniyeti dile getirip aynı acının bir daha yaşanmamasını temenni ettiler.